Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün yine bir yol kenarındayız. Burada böyle bir delici armudumuz var. Onu inşallah faydalı bir hale getireceğiz. Yani kuş kurt yiyecek, insanlar yiyecek meyvesinden. Ve böyle terk edilmiş bir durumda kalmayacak. Şöyle gördüğünüz gibi ormanın içinde yine. Bunlarda aşı olayını şöyle şu dalların, şu dal, ilerideki dal, bu dalın üzerinde yapmayı düşünüyorum. Şu ortayı açmayı düşünüyorum. Yanlara doğru açılıp önünde herhangi bir engel olmasın. Bu şekilde faydalanmasını güzel olacağını düşünüyorum. Şöyle gördüğünüz gibi harika bir şeyler olacağa benziyor.